Olay, geçtiğimiz 1 Temmuz tarihinde saat 23.45 sıralarında 2. Anafartalar Mahallesi 1714 sokaktaki bir emlak ofisinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, alacak verecek meselesi nedeniyle iki grup arasında çıkan tartışma kısa sürede silahlı çatışmaya dönüştü. Tarafların birbirine ateş açtığı olayda, Yiğit Burdur ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. BK her iki bacağından, YK ve BCE ise ayaklarından yaralandı. Silahlı kavganın yaşandığı an, emlak ofisinin güvenlik kamerasına da saniye saniye yansıdı. Kalabalık bir grup olarak emlak ofisinde bekleyen şahıslar, bir anda dışarıdan gelen diğer grupla silahlı olarak çatışmaya başlıyor. Çatışma esnasında emlak ofisi kapısına yönelen Yiğit Burdur, vurularak yere düşüyor. Burdur'un hemen yanında bulunan YK da ayaklarından vurularak Burdur'un üzerine kapanıyor.